bin dokuz yüz altmışların üç tekerlekli küçük arabaları Peel P elli, değil mi? Doğru söylüyorum.
Evet.
Sadece şoför binebiliyor. Arabada geri vites bulunmuyor. Geri manevra yapılacaksa sürücü araçtan inmek ve iterek arabanın yönünü ters çevirmek zorunda. Azami sürat, sürat de saatte altmış kilometre. Son derece düşük kapasitesine rağmen araç müzayedede rekor fiyattan alıcı buldu.
Evet.
Evet, iki milyon.
Şimdi buna asar-ı antika derler.
Tek kişilik.
Yani anti, antika olmuş artık ama bakın bizim atalarımızın bir sözü var.
Enteresan gerçekten.
Eskiye rağbet olsa bit pazarına nur yağar.
Nur yağar.
Yani vallahi bilmiyorum ama buraya nur yağmış efendim yani. iki milyon. iki milyon ne demek biliyor musunuz? Ee, bu sıfırları atmadan önce iki trilyon anlamını taşıyor. Herif iki trilyon vermiş, eski bir araba almış efendim. Bir kişilik sadece şoför kullanabiliyor. Bu aracı alabilmiş. Niye? Nasıl bir heves, nasıl bir zevk, nerede efendim şey yapacaklar, sergileyecekler onu bilmem ama hakikaten bit pazarına <laughs> bu defa nur yağmış. Ama bu bit pazarında satılacak bir ürün de değil zaten dedim ya. E, antika araç, müthiş bir şey. Demek ki geri vites de yok. Ne yapıyorlarmış acaba? Araçtan inip hop yönünü efendim sağa sola çevirip öyle yoluna devam ediyor.
Yani şoför inip itiyormuş tabii canım.
Düşünebiliyor musunuz ya? Böyle bir araç zaman zaman siz iniyorsunuz ya da kardeş bir el atsana şu arabanın yönünü bir arkaya çevirelim. Bu defa geri gideceğim. Evden gelmiştim, bir şeyler aldım ya da ihtiyaçları karşıladım. E, şimdi eve döneceğim ama bunun geri dönmesi yok. Bir el atında şöyle bir dönelim, öbür tarafta eve gidelim.
Evet.
<laughs> Çok güzel.
<gasps> Gerçekten enteresanmış.
iki trilyon para vermiş ya.
Vallahi öyle.
Evet.